Ben sana öğretmiştim ya. <laughs> Yoksa bir ihtimal.
Sen dün annemle konuşurken Cem söyledi falan deyince sana garip gelmiyor mu hala?
Neyi?
Şey, Cem söyledi.
Evet.
Neyse.
Cem abi. Bazen öyle diyorum zaten Pelin'e. Abine söyleme şimdi. Kime söylüyor? Cem abi.
Evet, şu anda yemekteyiz programı.
Cesur'a vereyim vereyim deme sakın buna ha. Yemin ederim her tarafa koyarım.
Yemekteyiz Ankara'da.
Lütfen beni de harcama lütfen. <laughs>
Evet, şu anda saç kavurmanın hazırlıklarını yapıyoruz arkadaşlar. Domateslerimizi ince ince güzel, nazik bir şekilde soyacağız. Soyduk daha doğrusu. Hatun soydu sadece. Biz de dilimliyoruz şimdi onları. Arkadan fondan konuşsana. Peki Cem Bey, aynı evde çalışırken hiç eldiven kullanmayı denemediniz mi diye.
Abi sen de hiç.
Kamerası var.
İşte çekiyoruz.
Kayıttayız, kayıttayız.
<laughs>
Mikrofonlarımız Ankara'da. E, bir Yemekteyiz programında da. Bu akşamki menümüzde neler var Cem Bey?
Haşkeriye var bu akşam.
Haşkeriye var dedi. <laughs> Ondan sonra...
<laughs> Açılımı var da neyse söylemeyeceğim.
<laughs> Ondan sonra ara yemeklerden
Ara yemeklerden e, haydarimiz var.
haydarimiz var.
Şakşukamız var.
Şakşukamız var. Şakşuka yapacak mıyız?
Şakşukayı yaptık zaten.
Yaptı. Hop tek yapacak mıyız?
<laughs> Onu da yaparız.
Yapar. Birbirine benziyorlar kardeş o yüzden.
<laughs> Tamam.
Tatlılardan ne var?
Tatlılardan da... Aa keşke...
Nutella.
Aa niye unuttuk biz ya?
Aa, uuu.
Tatlıyı unuttular.
Krep alsaydık da muzlu çikolatalı şey yapardık ya.
Misafirler gelecek. Misafirler.
Çocuklara.
Tatlı yetiştirebilir miyiz?
Ne yapardın dedi?
Yes. Muzlu krepli şey yapardık.
üç puanınız kaybolur.
Evet.
Yemek eksik çıktı.
Krep yok işte.
Krep yok. Siz evet sizden de alalım.
Ben kamera arkasındayım.
Evet. Ahçı yamak. <laughs> Ahçının yamağı. İki kişi çalışıyorlar. Kurallara aykırı. Ama biz gene de <laughs> yok sayıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz hanımefendi?
<laughs> Cem Bey'in etini çözmeye çalışıyorum.
Etini çözmeye çalışıyorsun. Bu etleri ne yapacaksınız daha sonra?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikriniz yok. Bu yemeği üçüncü kez yapışınızdan bahsetti Cem Bey.
Ben yiyeceğim yiyeceğim.
Üç... <laughs>
İyiyim ben direkt.
Tekrar geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Bu etleri bundan sonra ne yapacak arkadaş?
Şimdi o etleri ondan sonra tencerenin içine koyacak, tamam mı?
Evet.
Güzelce haşlamaya başlayacak.
Haşlamaya başlayacak.
Bir yarım saat kırk dakika haşlandıktan sonra ondan sonra o arada da bizim tabii tavada domateslerimiz, biberlerimiz pişecek.
kırk dakika.
Üstüne kekik, nane.
Kekik. Nane.
Nane atmıyoruz ama.
At, atmıyoruz nane.
Tamam mı? Ondan sonra kırmızı biber.
Kırmızı biber.
Bu olacak ama.
Yamak duyuyorsun değil mi? <laughs>
Karabiber.
Yalnız, yalnız saç kavurma Arnavut ciğerine benzemesin
Yazalım, yazalım mı? <laughs> Saç kavurma, Arnavut, Arnavut ciğerine benzemesin.
Anladın mı?
dediler.
Dediler.
<laughs>
<laughs>
Misafirler.
Çikolata falan çok konuşmadım. <laughs>
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ankara'dayız. Ankara'nın yerel yemeklerinden bu akşam bize neler tattıracaksınız?
Ankara'nın yemeği, yemeği mi var abicim ya?
Yerel yemek, telefonumuza bakıyoruz.
Yemeği mi?
No'ya mı bastık?
Var.
No'ya bastık.
Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Kayıttayız, bilmem farkında mısınız?
Oğlum çok sıkıştırıyorsun.
<laughs> Değiştir.
<laughs> Değiştir.
Murat gelin damından atlayamadım.
Atlayamam.
Murat gelin damından atlayamadım.
Atlayamadım.
Döküldü
Dökümleri
Dükündü
lilalarım toplayamadım.
ararım, toplayamadım.
Döküldü lilalarım toplayamadım.
Dükündü Oba.
Ben
Ben
Değiştir.
o yare baktım
ayağa baktım,
Hayır ya.
atlayamadım.
atlayamadım.
Ben o yare baktım
Ben yere baktım,
Ne
atlayamadım.
atlayamadım.
yapıyorsun?
Kıymayın arkadaşlar, ben yaralıyım.
Arkadaşlar ben yaralıyım.
Açtım onu.
Bir daha. Ya bunlar burada dans ediyorlar ya şu an.
Huya! Huya!
Uya.
Ben nereden? Onları akşam... Kablosu var mı kanka onun?
Kablosu, kablosu İstanbul'da, kablosu İstanbul'da.
Onu bak söyleyecektim sana unutma diye de şey çıktı.
Unuttuk.
Atardık hep de orada.
Evet, atardık.
Atardık.
Beni değil ki seni istiyor. Ay affedersiniz, pardon.
Ver o zaman.
Ben affedersiniz.
Efendim abiciğim.
Ahçı yamak ilişkisi.
Efendim canım.
Canlı yayına bağlanıyoruz.
He?
Şöyle.
Elini kes, çizmiş.
Tamam arayayım ben Burak'ı.
Yemekleri görüyoruz. Bir Ankara akşamında.
Beyaz kapaklı iPhone var mı elinde? Elinde yoktu zannetmiyorum. Yoktu çünkü orada beyaz kapaklı iPhone.
Gene iPhone diye tutuşmuş biri.
iPhone yapmadı abisini.
He? Ya abicim sana ver, sana ben arayayım, sen telefonunu vereyim sana, ara konuş ne kadar istiyorsun.
Sen
Sen çocukla konuşmazsın. İyi tamam. Tamam. Beyaz kapaklı iPhone.
Pembe pembe.
Tamam tamam hadi. Hadi hadi. Şık aşkım Burak'ı bir arasana.
Nerede?
Buradan mı?
Hı hı. Burak bükülmez.
İşte sitemiz.
Ne yaptı? Telefon mu alacakmış yine?
Telefonu bozulmuş.
Ha, alacak mıymış? Ne
Evet
Burak
soracağız buraya?
alacakmış.
cep.
Böyle bükülmez diye yazıyor diye.
Bükülmez orada yok işte ya. Benim şeyde kaldı, Nokia'da kaldı.
Aa benimkinde de var ya.
Arasana aşkım Burak'ı.
Bir anda programın ada şeyi bozuldu.
Tamam devam et.
Telefonlar geldi. Bir yemekteyiz.
Bak evet şimdi şeyi unuttuk.
Bende de yok. Öbür telefon.
Akşama yetişebilecek mi?
<laughs> Sıkıntılar var.
Sıkıntılar var. Çok yavaşlar.
Çok yavaşlar. İşte.
Misafirler aç kaldı. Kendimizi bireye vurduk.
Kendimizi yedik bitirdik.
Kanka be şu yüzüğü çıkarsana.
Şu yüzüğü de çıkar dedi. O yüzüğü de çıkardıktan sonra.
Ekmeğimizi de aldık.
<laughs>
Ekmeğimiz bir zamanlar uzun ekmek olup <laughs> şimdi normal bir ekmek, <laughs> normal bir ekmeğe döndü.
<laughs> Aradın mı hayatım?
Ankara adıyla doğal otantik ekmek olan ekmeğimiz halk tabirinde Vakfıkebir'in uzamış hali. <laughs> Biri yuvarlak, biri uzun. Buna Ankara'da otantik ekmek diyorlar.
O ekmeğin o kadarını bitirdiniz mi lan?
Bu ekmek artık normal bir ekmek.
Bu gelin bir ekmek yiyor zaten.
<laughs> Bu ekmek böyle bir ekmekti, böyle bir ekmek oldu. <laughs> Yalnız ekmek lezzetli.
Evet evet.
Otantik.
Ekmek.
Harbi Vakfıkebir.
Ya zaten burada şeylerin sattığı ekmekler güzel değil ya.
Vakfı Kebir'in harbi kısalmış hali. Daha doğrusu kısalmış uzamış hali.
Vakfı Kebir'in kısalmış hali.
Burak ne haber canım?
Ekmeğimizi yerine koyuyoruz.
Buse ben Buse.
Ekmeğimizi yerine koyduktan sonra mikrofonumuzu elimize aldık.
Abim artık tamam, Cem'i buldu, yeni arkadaşı da benim sesimi mesimi tanımıyorsun artık.
Ahçı.
<laughs>
Telefonla konuşuyor.
Ne yapayım ha, Ankara'dayım da.
Ezan okunuyor kendi.
Şey, e, bir şey soracağım sana. Evet kavuştuk kavuştuk. E, Pelin'in telefonu bozulmuş da beyaz iPhone istiyormuş.
Var mı elinde?
Var mı elinde?
Getirtebilir mi?
Ulan Pelin de dümenden bozmuştur. iPhone iPhone diye tutturdu zaten.
Kesin.
Elinde var da pahalı diyor.
<laughs>
Ne kadarmış?
Ne kadarmış?
Ulan.
Normal fiyat diyor.
Oo.
Normal fiyatı ne kadar ki onun?
bin altı yüz.
Bir dört yüz yirmi civarı falan diyor normal olan.
Getirirse bize ne kadar getirecek?
Normal fiyat.
Bize getirsin.
Getirirsen ne kadara getirece- getirirmiş diyor Cem.
Ve, ve ne kadar bekleriz?
Ya vallahi Pelin tutmuş <laughs> iPhone diye. Bir haftada beynimizin etini yiyor da telefonu bozulmuş.
Kanka pause üstüne bir kere basınca pause yapıyor, bir daha bastığında devam ediyor.
Tamam.